Devam ediyoruz. Güne bakışa saatlerimiz 15.15'i gösteriyor. Başımızın belası 2020'nin en çok konuşulan konusu Covid'e bir veda edeceğimiz günler gelmiştir umuyorum. Çünkü bu kadar aşıdan bahsettiğimiz bir dönemdeyiz. 2021'den tek beklentim salgından uzak bir hayat yaşıyor olmak diyeyim. Yani tek diye de aslında kendime sınırlamak istemiyorum ama neyse işte birazdan konuşuruz bütün bunları. Hukukçu ve Türkiye Gazetesi yazarı Rahim Er bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İstinye İstanbul Ayvansaray Üniversitesi öğretim üyesi Zeynep Banu Dalaman bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Bulduk.
Ve Profesör Doktor Korkut Ulucan, genetik uzmanı bizimle birlikte. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Hocalarıma da selamlar.
Merhaba, aleykümselam.
Merhabalar.
Teşekkürler hocam. Yetti canım artık. Gerçekten yetti. Yani kurtulabilecek miyiz bu aşıları olduktan sonra, tamam mıdır?
Hoca galiba müjde verecek. Bayağı mütebessim, bayağı beşuş bir çehre, bayağı rahat.
Hep böyle verecekmiş gibi güler.
Sanki tamam hiç korkmayın bitti artık bu iş diyecek galiba.
Korkut hocam hep öyle görünüyor.
Hocam sakın aksine bir şey söylemeyin. <laughs> Bunu bekliyoruz.
Şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Korkut hocam hep öyle güler yüzüyle, tane tane, sakin sakin anlatımıyla karşımıza
Evet, sağ olun.
Yani abus yüzü olan ne kazanıyor?
çıkıyor. Tam böyle
Tabii ki güler yüzü olacağız.
ben de bir böyle hep bir müjde verecek zannediyorum.
Evet, evet bekliyoruz.
Tam müjde verecek bir ses tonuyla başlıyor. Sonra diyor ki yok Mine Hanım o kadar da öyle çabuk da olmuyor işler diyor.
Eyvah.
Sonra ben böyle yıkılıyorum. <laughs> Tamam hocam görüşürüz o zaman başka bir bağlantıda diyorum.
Siz başka bir programa gidin he? <laughs> Hayır yok hocam.
Ya ben yok başka programa gidin değil. Bir yere gitmeyin hocam. Benim programımdan başka bir yere gitmeyin. Kıskanırım ben. Ben
Estağfurullah.
<laughs> Tamam,
konuklarımı kıskanırım.
Evet,
tamam. Taahhütname de aldık hocadan.
Ya hayatta hiçbir şey kıskanmam, konuklarımı kıskanırım.
tabii.
Bravo, bravo.
Yapacak bir şey yok. O öyle. Bir müjde verir misiniz hocam?
Sağ olun. Evet, aşılar geliyor yolda. En büyük müjde bu şu an için.
<laughs> O kadar mı?
Ama tabii aşılanma bu işin başlangıç süreci. Şimdi inşallah bu işin doğru planlanmasıyla ümit ettiğimiz zamanla an be an aşılanma sayısı artacak ve biraz daha bizler en azından gidişatın aşıya yani aşıya şey mi olduğu, aşıya bağlı mı olup olmadığını göreceğiz. Çünkü burada başka tartışmalar da zamanla çıkacak. İşte aşı tutmayan vakaları göreceğiz. Efendime söyleyeyim, aşılandıktan belli bir zaman sonra antikor düzeyimizin beklenilen seviyeye gelmesine rağmen tekrardan böyle tek tük vakalar olacak. Acaba tekrar aşıları sorgulama zamanını alacağız ama şöyle söyleyeyim, büyük bir oranda biraz daha üstümüzdeki bu kötü elektriği veya ne diyeyim bu korku şeyini biraz daha atacağız gibi duruyor aşılamayla beraber.
Peki şimdi 27 Aralık itibariyle 14.205 yeni vaka tespit edilmiş. 254 hastanın hayatını kaybettiğini biliyoruz. 28 Aralık'ta vaka sayısı artıyor. 1000 civarında artıyor. 15.197 yeni vaka tespit ediliyor. 257 hasta hayatını Kaybediyor. Kısmi bir azalmadan bahsediyorduk düne kadar belki ama bugün fark ettik ki yeniden hem vaka sayılarında hem vefat sayılarında bir trendin kafasını yukarı doğru çevirme eğilimi en azından var. Çevirdi demek için istatistiksel olarak erken olabilir ama bir eğilim en azından görülüyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Yani şimdi şöyle, bu tip anlık verilerden ziyade bizler daha uzun vadeli veriler daha gerçekçi olur. Yani evet, gün be gün baktığımız zaman anlık bir evet, aşağı iniyor. Bu bir sevinç kaynağı oluyor ama işte bu sevinç kaynağını maalesef çoğu zaman yanlış yorumluyoruz. Olay bitiyor, olay azalıyor ya yorumluyoruz. Bir de işte böyle hani ne diyelim, piyasada şu çok konuşuluyor. Aa, evet efendim, bunlar aşı yapmak için rakamları böyle gösteriyor. Tamam, aşı da geliyor, rakamlar da iniyor. Her şey süt liman gibi. Aslında yanlış olan bir algılama boyutu var. Aslında bakın sayılar ne zaman biraz daha artma eğiliminde olma ihtimali var biliyor musunuz? Özellikle şimdi yılbaşından dolayı gene her ne kadar uyarı olmasına rağmen kısmen bir kalabalık var. Bunu hepimiz görüyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, bana hafta sonu bulunduğum ortamdan, hatta yeri de söyleyeyim, Bağdat Caddesi'nden fotoğraflar geldi. İnanın bana hiç de öyle azımsanmayacak kişiler dışarıdaydı. Hani dışarı çıkma yasağı vardı. Eline poşeti alan muhtemelen yürüyüşe çıktı. Muhtemelen diyorum, alışveriş yapmış olabilirler ama işte bakın Mine Hanım, burada artık bireysel bizlerin bazı şeyleri, tamam sistem iyi veya kötü, doğru veya yanlış ama biz artık bunun ne gördüğünü biliyoruz. Artık burada bireysellik ön plana çıkması lazım. Benim kendimi korumam lazım. Bu kadar program yapıldı. Artık herkes bir aşı uzmanı, herkes bir SARS-CoV-2 virüsünün genetik uzmanı, herkes bu hastalığı herkesten iyi biliyor, hekimlerden çok daha iyi biliyor. Bu yüzden de şu dönemi hep uzmanlar da söylüyor, bizler de söylüyoruz. Yani Nisan'a kadar biraz daha dişimizi sıkacağız inşallah.
Nisan son karar mı?
Yani şu bağlamda aslında bana da inandırıcı geliyor mu Mine Hanım? Yani ya ufak bir şeyde bir direnci kıramıyoruz maalesef. Bunun tabii neden olduğunu belki toplum psikoloğu hocalarımız çok daha iyi yorumlayabilirler ama her şey güzele gidiyor derken işte belli bir kısıtlamalar geliyor. Tamam uyacağız diyoruz ama ufak bir oradaki sızıntı, işte şimdi yılbaşı şeyi geldi. Hep onu söylüyorum, varsın bu yıl yılbaşı ben de çok seviyorum. Hepimiz için bir içimizin neşe doğduğu çok güzel bir an. Ama bu yılbaşıyı varsın biraz daha sönük demeyeyim de işte hediye vermeden sağlığımızı hediye ederek geçirelim ama şu kalabalığı biraz kırmamız lazım. Bakın Mine Hanım, zaten çalışması zorunda olan sistemler işe gitmek zorunda. Toplu taşımayı zaten kullanmak zorundalar. Bunu engelleyemedik, engelleyemiyoruz. Zaten evet bir risk var. Her ne kadar biz ya efendim konuşmayın, mesafe koyun, çift maske, üç maske havalandırın desek de Bu virüs sinsi bir virüs, samimi bir virüs değil, iyi niyetli bir virüs değil. O yüzden de bir şekilde bizi enfekte edebiliyor. Bakın şimdi ben görüyorum ekranda bir kalabalık, muhtemelen orası anlık çekim bir an. Ya bu kalabalıkın aslında olmaması lazım. Ama işte burada biraz daha tedbirli olmakta fayda var bireysel anlamda.
Hocam bu aşı uygulamaları, yasaklar vesaire, daha doğrusu aşı uygulamasını birazdan konuşuyoruz. Yasaklar tarafını konuşmak istiyorum. Biraz orada stüdyoya döneyim. Siz yasaklara, kısıtlamalara nasıl bakıyorsunuz? Hani tıbbi anlamda bir şey elbette sormuyorum. Sadece sosyal boyutu ya da diğer ülkelerin bu kısıtlamalara bakış açısı, Türkiye'nin bakış açısı açısından soruyorum.
Hı hı. Şimdi tabii yasaklar çok uzun süreden beri var olan bir süreç. Yazın bu sürecin gevşemesinin bize nelere mal olduğunu aslında yaşamış ve görmüş olduk.
Hı hı.
Türkiye olarak biz aslında çok çok iyi başladık koronayla mücadele bu yasaklar bağlamında. Özellikle Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın her gün çıkıp kamuoyuna bilgi vermesi, açıklama yapması, insanları eve çağırması ve bunlara uyması bence birçok anlamda Türkiye'yi çok korumuştu. Şimdi yazla birlikte biz bir rehavete düştük.
Yazla beraber zaten vaka sayısıydı, hasta sayısıydı kısmı iyice birbirine karıştırıldı.
Evet, evet.
Dolayısıyla doğru bilgiyi alamamış olmaktan dolayı Fahrettin Koca'nın o güne kadar uyguladığı ve görece güven verdiği bütün hikaye boşa geçti.
Şimdi yaptığı her şey boşa geçmiş oldu. Hı hı, hı hı. Şimdi ben bununla ilgili de şöyle bir sorun görüyorum. Şimdi aşı geliyor. Aşı aslında birçok kişiyi koruyacak.
Hı hı.
Fakat Sağlık Bakanlığı'nın artık o ilk başlardaki nasıl diyeyim sorumlu ve bu işe ciddiyetle yaklaştığını gösteren tavrının artık pek olmadığını görüyoruz. Yani Fahrettin Koca'yı biz daha yani gene görmek istiyoruz aslında Türk halkı olarak. Ben baktığım zaman her gece görüp aslında bize öğütler verecek. Yani biz bunu anlayan bir toplumuz çünkü. Maalesef yasaklar var ama yasakların da çok uyulmadığını görüyoruz. İnsanlar bir şekilde bu yasakları deliyorlar. Sadece olan eğitim öğretim oluyor, ben size söyleyeyim. Yani eğitim öğretimde uyuluyor bir tek buna. Bu da çocukların zaten birçok bilgi kaybı, onu biliyoruz. Ama sağlıklı bir açıklama yapılmıyor. O da aşıyla ilgili de çok büyük sorun olduğunu düşünüyorum ben. Yani şimdi yarın Çin'den 50 milyon aşı geliyor. Dün BioNTech aşısını bulan Türk doktorlarımız Uğur Bey ve Özlem Hanım 5 milyon aşıyı Türkiye için ayırdıklarını söylediler.
Uğur Hoca çok moralimi bozdu benim. 10 yıl daha sürer, 10 yıl daha birlikte yaşayacağız biz bu virüsle demiş.
Yani tabii işin boyutu şu, 55 milyon aşı gelecek. Hadi 5 milyon bir yerde daha konuşuyor. 60 milyon aşı gelecek. Bu 60 milyon aşının geliyor olması demek 30 milyon kişinin aşı olacağı anlamına geliyor.
Hı hı.
Peki geriye kalan 55 milyon ne olacak? Bu 30 milyon kim? Hangi öncelikli ve
Onlar belirtildi ama oradaki 30 milyon önce kronik sağlık çalışanları, sonra kronik
Sağlık çalışanları, evet.
Aynen.
hastalıkları olanlar, daha sonra daha çok etrafta olan.
Bunun
65 üstü olanlar.
bildirilmesi zaten sorun. Yani sıradan vatandaş ne olacak? Ya 65 yaş altı sağlık çalışanı değil. Gene aynı şey, yani çok bir salgınla mücadele etmiş olmuyoruz. Yani ben yurt dışındaki yayınları çok fazla dinliyorum. İngiltere'nin bu işteki mücadelesi çok çok geçenlerde açıklama yaptı direkt Boris Johnson. Kademe kademe anlattı bunu. Yani 60 milyonluk bir ülke için 180 milyon aşı aldıklarını söyledi. Ve buna rağmen herkes aşılayacaklarını söylemelerine rağmen, yedek gitmelerine rağmen bunu biz Eylül'den önce hiçbir şekilde tedbirleri elden bırakamayız. Eylül'den sonra bakacağız dedi. Şimdi bize gelen aşı sayısı 3'te 1'i kadar vatandaşımızın ve hiçbir önlem açıklaması yok.
Hı hı.
Yani hiç ne olacağı belli değil. Yani 30 milyon aşılamakla biz Covid'den, salgından, halk sağlığı açısından <clears throat> baktığımız zaman WHO'nun açıklamalarına da bakıyoruz. Biz Covid'le mücadele etmiş olmuyoruz. Eğer siz Covid'le mücadele etmek istiyorsanız 85 milyonu 85 milyonuna da aşı yapabilecek durumda olmanız gerekiyor.
Öyle midir hocam?
Yani tabii, bana mı sordunuz, özür dilerim.
Evet. Hocam ilaç söz konusuyken <laughs> RTÜK bile artık delirdi, farkında mısınız?
Pardon. Yok. <laughs> Tamam. Pardon. Tamam. <laughs> Tamam, ben
RTÜK bile delirip ekonomistlerin, hukukçuların, işte uluslararası ilişkilercilerin, ne bileyim başka başka branşlarda uzmanlığı olan kişilerin Covid konuşmaması gerektiği konusunda en son bir uyarı yayınladı. Dedim ki RTÜK bile delirdi artık. <laughs> O dayanamadıktan sonra biz hiç dayanamayız. Buyurun hocam.
estağfurullah. Şöyle hocama katılıyorum. Tabii ki de burada eğer vatandaşımıza bu hizmet öyle ya da böyle ulaşmalı. Şöyle ki demin Rahim Hoca da Zeynep Hocama dediğinde hani 18 yaş altında ilk etap olmayacağı, bir de bakın bunların içinde nedenini bilmediğim bir şekilde aşı olmak istemeyen bir grup da var. Yani bakmayın siz şimdi işte 50 milyona getirsek bile aşıyı, örnek veriyorum, tırnak içinde söylüyorum. Bunu aşı olmayacak olan bir kitle de var. Yani tabii ki de bu aşılar parti parti gelecektir ve uzun bir süreç olacaktır ki bu 2021'in sonuna kadar. Ama biz şöyle ki en azından toplumun bu tabii virüsün bulaştırıcı yüzdesi artması tabii sürü bağışıklığı veya toplum hani genel bağışıklığındaki belki %60, %70'leri biraz daha yukarı çekti. Çünkü artık bulaş şeyi çok hızlı arttı virüsün. Ama ben inanıyorum ki en azından yaz başına kadar bir %50'mizin güzel bir etkili bir şekilde aşılanmasıyla en azından belli sektörleri harekete geçirmek için adımlar atılmasını ümit ediyorum.
Peki şimdi bu aşılar, siz kısıtlamalar için ne düşünüyorsunuz hocam?
Yeterli mi?
Yani bakın şimdi kısıtlamalar şimdi doğruya doğru hiçbir zaman ah tamam bu tam net oldu diyebileceğimiz bir durum olmayacak. Çünkü işte efendim neden her gün olmadı? Şimdi bunu sadece bizim değil ilgili ekonomistlerin, sosyologların, evet bir 40 günlük total kapanma belki daha çok sert bir önlem olabilirdi ama bunun altından kalkabilir miyiz? O kadar bilgi bizde paylaşılmıyor veya istiyorlar. Bunların mutlaka hepsi konuşuluyordu. Ama burada tabii ki de yeterli mi? Değil. Ben hep onu söylüyorum. İlk günde bir sistemi bizim için alacağı önlemler var ama daha öncesinde Mine Hanım kendi önlemi kendim alacağım.
Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın İngiltere ile Türkiye arasında yapılacak anlaşmaya dair açıklamaları var. Bir ona ki açıklamalarda anlaşmayı hizmetlerle genişletmek istiyoruz ifadeleri dikkat çekiciydi. STA ile ticaretimizi geliştirmek istiyoruz diyor aynı şekilde. Burada ticari ilişkilerin korunmasından bahsediliyor, geliştirilmesinden bahsediliyor. Bizim Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan'ın yaptığı açıklamalarda da sektörler aslında tek tek sayıldı. Burada otomotiv sektörünün ön plana çıktığını görüyoruz ki Türkiye önemli bir otomotiv tarafında ihracatçı konumda olan yerlerde montaj açısından elbette bunu söylüyorum, ağır sanayi tarafında değil. İngiltere otomotiv, beyaz eşya ve hazır giyimde önde gelen pazarlar arasında tespiti yapılıyor. Şu anlaşma olmasaydı 2,4 milyar dolara varan bir zarar oluşacağından yine Ruhsar Pekcan az önce bahsetti. İnsanlarımızın beklentisini bu anlamda karşıladık diyor İngiltere ile yapılan ticaret anlaşmasının maddeleri göz önüne alındığında hiçbir belirsizlik kalmayacağı iki ülke arasındaki ticarette yine kaydediliyor. İngiltere ile ticaretin sorunsuz bir şekilde devam etmesi burada ön plana çıkıyor. Tarihi bir gün yaşandı. İngiltere ile olan ilişkilerin bundan sonra daha da gelişeceği ifade edilmiş. Avrupa tarafında İngiltere çok önemli ticaret ortaklarımızdan bir tanesi. Yanılmıyorsam tekrar rakamları elbette kontrol etmek lazım ama ikinci büyük partnerimiz konumunda hala hazırda bulunuyor. Bütün bunların ayrıntılarını ilerleyen dakikalarda konuşmaya devam edeceğiz. Ama ben Korkut Hocam'a döneyim yeniden. Korkut Hocam, canlı yayın olunca mal da canın yongası diyoruz. Sizinle canımızı konuşuyoruz ama bir taraftan ticari hayatla ilgili gelişmeler oldukça onu da izleyicilerimize paylaşalım istedik. Size tekrar döneyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan yüz yüze eğitime verilen aranın 15 Şubat'a kadar uzatıldığını ifade etti. Geçtiğimiz gün yapmış olduğu açıklamada uzunca bir süre daha tedbirlerin elden bırakılmayacağı şeklinde belki yorumlanabilir Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bu açıklama. Ancak bir taraftan da ekonominin devinimini devam ettirebilmek açısından biraz bu kısıtların da hafifletilmesinden bahsediliyor bir yanıyla. Bir yanıyla işte aşı işimizi kolaylaştıracak deniyor. Son olarak şöyle bir toparlamanız üzere sözü size vereyim. Genel bir toparlamanız, genel bir uyarınız nedir?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi bu işin birçok ayağı var. Bunların hepsinin birbiriyle beraber senkronize devam edebilmesi gerekir. Asıl hani bizim beklentimiz bu yönde, olması gereken de bu yönde. Yani sadece sağlık sektörü olarak değil, sağlık sektörü olsun, ticaret olsun vesaire, eğitim olsun, hepsinin bir hareket edebiliyor olması gerekir. Bu bağlamda baktığımızda da evet, okullar büyük önem arz ediyor. Özellikle belli kritik yaşlar çok çok önemli. Ama bunların açılabilmesi şu günkü rakamlar ve şu günkü şeylerle pek mümkün gözükmüyor. Ama şimdi Mine Hanım, aşı gelecek, aşının biz bir iki dozunu yapacağız. Oradaki antikor seviyeleriyle ilgili belli bir genel bir tablo çıktıktan sonra muhtemelen kademe kademe kısıtlamaların ben kaldırılacağına inanıyorum ama bir anda olmayacaktır bu. Sizin de ifade ettiğiniz gibi belki ilk başta belli okullar açılacak, belli işte eğlence mekanları kademeli kademeli. Eğlence mekanı derken yeme içmeyi sektörünü de kastediyorum. Hani kademe kademe bir normalleşme sürecine tekrardan bir deneme olacağına inanıyorum. Ama bunun için ilk başta Mine Hanım, bizim sizin de demin ifade ettiğiniz bir mutlaka kendi tedbirimizi lütfen mesafeye, kışlar, havaların soğuk olduğu ve komün yaşamın daha önemli olduğu, daha ön planda olduğu bu dönemde havalandırmaya ve maskeye lütfen dikkat edelim. Bunlarla beraber biz önlemimizi alalım. İnşallah da elimizden geldiğince sistem de bizim için gerekli önlemleri alacaktır diye düşünüyorum.
Bir sonraki bağlantımızda bana müjde vereceğinizi umuyor ve size teşekkür ediyorum hocam.
<laughs> İnşallah, inşallah. İyi yayınlar dilerim.
Bekleyeceğim. Israrla o müjdeyi bekliyorum sizden. <laughs> Görüşmek üzere hocam.
İnşallah Mine Hanım, inşallah.
Kolaylıklar diliyorum.
Hoşça kalın.